Sensiz geçen her gün biraz daha yok oluyorum ben. Neredesin gece gözlüm? Sevda yüreklim, neredesin? Sen yoksan kim sevecek beni? Hiç kimse senin kadar yüreğime işlemez ki sevdasını. Benim yüreğim senden başkasını sevmez ki, kabullenmez ki. Yokluğuna alışmanı bekleme benden. Alışamam ki sensizliğe. Benim, benim yerim yurdum, senin yüreğin. Sensiz ben nefes alamam ki. Neredesin can parçam? Söz verdim sana. Söz verdim bu dünyaya. Sensiz nefes alamam diye. Yokluğunla sınama beni. Varlığını yaşamadan yokluğuna alışamam ki. Uzaktan uzağa sevdim ben seni. Beni seviyor olman yetiyordu bana. Şimdi nasıl nefes alırım ben? Yokluğuna alışamam, dayanamam. Bunu bilirsin. Yapamam bir gün haber almasam, ölürüm. Yaşayamam ki ben sensiz. Neredesin ömrüme şans dediğim? Hayatımın mucizesi, tek tutkum. Neredesin? Seviyorum seni koşulsuz, kuralsız, beklentisiz seviyorum. Ben dayanamam sensizliğe. Varlığındaki yokluğun bile iliklerime kadar işlerken, sesini duymadan, nefesin olmadan nasıl yaşar bu yorgun bedenim? Allah'ım, Allah'ım sevdiğimi alma benden. Beni onsuzlukla sınama ya Rabbim. Ya benim canımı da al onunla, ya da, ya da sevdiğimi bana bağışla Rabbim.